Şimdi arkadaşlar bakın. NMR bizim 4S Sniper aşağı vermiş. Çünkü Nadara'yı taştı gidiyor. Birazcık bir düzeltme verdi fakat bakın funding rate artıyor. Yani bu coin buradan düşmez. Ben buna bir long işlem başlatırım. Çünkü funding 0.59. Gitgide de artıyor. Yani 58.35'ten 59.27'ye gelmiş. 58.35. 15.29, 15, 30. Şimdi burası pat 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 artarsa zaten ne demek bu? Shortçular kaçacak demek. Shortçular kaçarsa da bu bir long işlem olacaktır. Takip ediyoruz. Devam ediyoruz. Şu ilk direnci kırarsa, FR de artmaya devam ederse zaten ilk hedef 20.99 gibi bir emir girerim. Bu emir de bizi zaten günümüzü kurtarır. 20.99.
Ark'ta ikilere dayanmış bir tehlike var. Çünkü %2'lik bir funding bedeli çok ağır olur. Bu konulara adım adım geleceğiz. Örneğin 64.88. 62 idi, 64'e çıktı. Şimdi aralık da birazcık artarsa, yani peş peşe NMR'de funding artışı olursa eksi yönde, zaten bir pump makinesi gibi biz bunu kullanıyoruz. Birkaç kere deneyimleyen sonucunu zaten kendisi de görebiliyor. Buradaki funding artışlarıyla beraber zirvedekilere çok çok önem vermeliyiz arkadaşlar. 65.93 oldu. Böyle %2'lere doğru sert artış olursa zaten bir pump gelebileceğini öngörebiliyoruz. Resmen bir pump makinesi. Yani bu fundingleri zirvelerde takip ederseniz, aslında bu bizim için bir FOMO değil. Çünkü binlerce işlem yaptık biz bu şekilde zirvelerde. Siz de buradaki artan fundinglerin peş peşe olduğunu buradaki gibi görürseniz %30'lar, %50'ler, çok daha fazlaları rahat bir şekilde alınabiliyor.
Ve bom. İşlem tamam arkadaşlar. <laughs> Bakın, tek işlem bizi güzel bir takiple günü bile kapattırıyor. Yani sermaye yönetimiyle gitmek bu kadar kolay ve bu kadar da bir rahatlık veriyor. Hemen burayı yazıyoruz. 509 60 71 NMR 25 01 long 15 48. Yanlarına da küçük küçük notlar alabiliriz. FR rüzgarı. Bugün daha yeni başlıyor arkadaşlar. Aslında biz neredeyse bugünkü yövmiyeyi bile çıkardık. Bir iki işlem daha yapıp belki yarına ilerleyebiliriz. Bakalım ileriki saatlerde ne olacak?